Herkese selam, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün penye serimizi daha yakından inceleyeceğiz. Penye serimiz gramaj olarak oldukça hafif bir gramaja sahip ve başta çok çabuk şekil alıyor. Dilerseniz bu şekilde yuvarlak formatında, dilerseniz de üçgen olarak tercih edebilirsiniz. Ben daha çok penye serisinde yuvarlak kullanımı seviyorum ve iğneliyorum. Herhangi bir iğne izi vesaire olmuyor serilerimizde. Ayrıca penye serisinde bulmakta zorlandığımız o İtalyan dikişi biz bu serimize getirdik. Bu şekilde dikişleri var. Dilerseniz tek kat olarak da kullanabilirsiniz. Oldukça güzel duruyor önde. Ben penye serimizi daha çok arkadan bağlayarak kullanıyorum. Ebat olarak da oldukça büyük ebatlara sahip olduğu için dilediğiniz şekli kolaylıkla verebilirsiniz. Biraz da yandan duruşuna bakalım. Oldukça tok duran bir duruşu var. Yüzünüze çok fazla yapışmıyor. Tok duruşu müşterilerimiz çok seviyor. Bizler bu tok duruşu penye şallarımızda yakalayabiliyoruz. Ve birçok renk seçeneği de şu anda web sitesinde aktif halde satıştalar. Ben size bir bağlantı bırakacağım. Oradan inceleyebilirsiniz.